Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hypixel'de Minecraft Murder Mystery yani katil kim oynuyoruz. Öncelikle yediğim mute'un sebebini anlamış oldum. Aslında tam olarak anlamış oldum. Yani ben video dışında görmüyorsunuz siz ama video dışındayken oynarken bayağı bir ara küfür etmiştim. Ben öyle biraz sıkıntılı bir insanım o konuda maalesef. Gerçekten sıkıntı var o konuda bende. Çok küfür etmiştim ve sonuç olarak ondan dolayı mute yemişim. Forumda konu açtım, bahsettiğim işte şeyden bahsettim. İşte şeyden bahsettim. İşte çok böyle aşırı toksiklik bir yaptınız mı diye sordular. Ben de evet dedim işte. İşte anladım yani. Sonunda neden mute dediğimi tam olarak anlamış oldum. Ve mute'umun açılmasından sonra bir aya yakın chat'i kapalı tuttum. Fakat artık sonunda chat açıldı. Tekrar chat'i açtım ben. Tekrar chat'i açtım. Şu anda sadece oynuyoruz. Çünkü Murder Mystery'de veya bazı birçok oyunda chat olmadan oynamak neredeyse imkansız yani. Hele Murder Mystery direkt imkansız. Yani Murder Mystery chat kullanmadan oynamak imkansız gibi bir şey. Çünkü Murderer'ın kim olduğunu yazıyorlar aşağıya. Fakat siz göremiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Bunu bir önceki videonun açıklamasına yazdım. Bir önceki videonun daha doğrusu açıklamasına diyorum. Yorumlara yazdım bir önceki videonun yorumlar kısmına. Sabitledim yorumu. Fakat bu videoda da açıklamak istedim. Eğer görmemişsiniz olabilirsiniz diye açıklamak istedim. Ben şu anda sadece gold arıyorum. Biliyorsunuz bu koronavirüs salgın döneminde dışarıda çıkamıyoruz. O yüzden vaktim bayağı boş vaktim vardı. Abimin iş yeri açıldı. Tekrar işe gitmeye başladı. Ben de o yüzden de madem işe gitmeye başladı o zaman niye video çekmiyorum dedim. Boş vakti bulduğum için hemen video çekmek istedim. Geberdim kesin ya.
Yine aynı şekilde amacım. Bu sefer amacım biraz farklı. Murder olmak istiyorum bir kere. Çünkü murder olmazsam olmaz. Şöyle. Video bu arada 3 dakika 45 saniye olmuş. Bir gold daha. Aha. Tamam, yayımızı aldık. Şimdi murder'ın işini bitirme vakti geldi. Lumio ne oluyor? Sen değilsin zaten galiba. Aynen. Bu sefer videoyu biraz derken öldüm. Bu sefer videoyu biraz uzun tutmaya çalışacağım. Yani normalde hep kısa tutarım videoları ben. Yani ben normalde hep videoları kısa tutarım ama bu sefer biraz daha uzun tutmaya çalışacağım. Hatta bayağı uzun tutmaya çalışacağım. Yani bir uzun süre oyun seansı istiyorum. Yani yarım saatlik bir video çekmeye çalışacağım. En azından bir yarım saatlik. Ki bu sayede keyifle izleyebilirsiniz.
Peş peşine bir sürü adam aldı adam. Hem Ramazan dönemindeyiz hem de zaten şey var. Koronavirüs salgını var. Dışarı çıkamıyoruz. O yüzden video çekiyorum. Yani çünkü vaktim çok boş geçiyor. 2 haftadır da video çekmiyormuşum. O yüzden bir video çekmek istedim. Güzel pustum. Buraya hiçbir şekilde çıkamazsın. Nah çıkarsın demek istiyorum. <laughs> Kartopu atıyorsunuz ya. Niye kartopu atıyorsunuz ya? Birbirlerine kartopu atıyorlar. Buraya nasıl geldim gerçekten onu bile anlamadım yani.
Kim katil diye sordum. Evet. Hala bekliyoruz. Umarım katille karşılaşmayız. Ve GG. İman Gedi'ymiş katilin adı. Evet, murder olduk, mükemmel. Güzel bir adamı daha öldürdüm. Bunu da kestim, güzel. Güzel. Güzel, 3 kişi aynı anda aldık.
Şimdi içeri girmem lazım ama. Çünkü şimşekler çakacak şimdi. Son adam yayı almış. Kıskaca sokmam lazım adamı. Evet, oyunu kazandık. Mükemmel. Fakat videoyu bu noktada bitirmek istemiyorum. 13 dakika. Bir 20 dakika yapayım en azından. Orada artık çıkılmıyor. Eskiden çıkılıyordu ama sonra bloklamışlar artık. Evet, innocent olduk. Zaten belliydi innocent olacağımız, şanslar çok düşüktü çünkü. Ece konuşuyor, anlamadım. Kusura bakmayın arkadaş, gözükme olaylarından dolayı da. Arkadaş girdi çıktı diyor ya, onların için kusura bakmayın.
Neredeymiş? Şurada bir yerdeymiş. Ya yine düştü. Allah'tan bende yay var. Ah, gittik ya. Vurulduk maalesef yine. Keşke bir de kulaklığımın arkasına yapışmasa. Kulağımın arkasına yapışmasa kulaklık.
Allahu Ekber. Anladım adamın kim olduğunu. Zaten oyunu kazandık. Video 21 dakika olmuş. Bu oyundan sonra videoyu bitireceğim.
Arkadaşım Steam'miş. Varmış, tamam, varsa sorun yok. Murder kim bilmiyoruz ama hala. Bu arada kimin katil olduğunu sorduk. 4 kişi kaldı. Diyeceksiniz nasıl hala ölmez ya. Neyse her neyse ben şimdi şeye gidiyorum. Sızacağım. 60 saniye kaldı. Allah! Son anda kazanıyordum ya.
Neyse, bu videoyu bitirmek istiyorum. Video 25 dakikaya da geçmiş. 25,5 dakika olmuş. O yüzden artık videoyu bitiriyorum. Şöyle. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda modlarla Survival'a devam edebilirim. Çok bayağı uzun süredir devam etmiyordum. Nihayet modlarla Survival'a devam edebilirim. Modlarla Survival videosunu da izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.